Tamam. <laughs> bir şey. Lan. Ana. <laughs> Abla, ya, başa, şey, olmaz. Hadi sen hadi. Dur şu <laughs> ya. Şşşt, hadi kafa konuşmayacak! Boş alsın, olur olur olur. Allah'a selamlar. YAAA! Fena Penaltı. ver ha! Abi bu adam yendi beni ya! ne fena Penaltı. ver de sessiz oluyorsun? Keşke de buradayız. Sessizlik! Fena su ver olmasın, bulaştıralım ya! Abi nereden kamera, Show bile Kabul ediyor musun sen? Ben dedim oğlum bir seç olmasın, mı? Yok yok, Kur'an Kur'andır. Gene yener. Böyle bir şey olamaz. Nasıl olacak. <laughs> <laughs> ben, şey, ben şey yapmadan <laughs> Ne <yapmadım? gülüyor> Atladın Nasıl oluyor? Ortaya <laughs> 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 Sağice şey, yapmadan bunu. çekiliyor. Baba ya şimdi? <laughs> adam ağaç <laughs> Aha. Ya onu o şey. Ben bir, bir tam tam, e abi, hepsini e buraya. Adam sakat bir tane var. E Aha o da

abi açabur çel oley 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 stop et abi adam bana şu yukarı ya